İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkanlığı'na. Sayın Başkanım, aracılığınız ile aşağıdaki sorularımızın İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimince cevaplandırılmasını arz ve talep ederiz. Et ve et ürünlerinin üretiminin öneminin her geçen gün arttığı hepimizin malumudur. Hayvancılıkla iştigal eden üreticilerin hayvanlarını zamanında, değerinde, hijyen ve modern bir şekilde kestirip tüketicilere sunabilmeleri üzerinde önemli durulması gereken bir konudur. İstanbul'umuzda bu ihtiyacın karşılanması açısından geçmiş dönemlerde planlanan ve yapımına başlanmış olan ve yeni İ B B yönetimince tamamlanan Çatalca ilçesi Kestanelik Mahallesi'ndeki Kestanelik Mezbaha Kompleksi'nin iki bin yirmi bir Ocak ayında işletme ihalesi yapılmış olmasına rağmen maalesef halen işletmeye alınamamıştır. Aşağıdaki sorularımızın cevaplanmasını istemekteyiz. bir. Söz konusu mezbahanın aradan bir yıldan fazla bir süre geçmiş olmasına rağmen neden işletmeye alınamamıştır? iki. Böyle tesislerin varlığına ihtiyaç duyulduğu bu zamanlarda bu tesisin bir an önce hizmet vermeye başlaması için bir çalışma var mıdır? Gereğini saygılarımızla arz ederiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi M H P Grup Üyeleri Volkan Yılmaz, Şenoğlu Türk Yılmaz, Ahmet Uzun, Doğan Gürsoy.